Merhaba çocuklar. Ben İzmir Harmandalı İlkokulu sınıf öğretmeni Tuğba Akbaş. Bundan böyle her gün farklı bir masalla beraberiz. Hepimiz küçükken bize masal anlatan birileri olmuştur. Peki siz en çok hangi masalı dinlemeyi severdiniz? Bizler her masalda farklı bir dünyaya yolculuk yaparız. Gözlerimizi kapatıp masal dünyasında masal kahramanlarıyla yaşarız. Minicik bir kutuya sığan dev, orman perileri, ateş çıkaran ejderhalar, şövalyeler, prensesler. Konuşan hayvanlar var bir de. Neler yok ki bu dünyada? Üstelik bu dünyada masalın kahramanları kötü ve yanlış şeyler yaptıklarında hatalarını anlıyorlar. İyi ve kalbi güzel olan kahramanlarımızın sonu hep mutluluğa açılıyor. Dinlediğimiz her masal bizlerin hayal dünyasını geliştirir. Masallar sayesinde olmasını dilediğimiz her şeyi hayal edebilir, istediğimiz yerde olabiliriz ve istediğimiz zamana gidebiliriz. Sanki bir zaman yolculuğu gibi. Ne kadar heyecan verici değil mi? Masallar yolumuzu aydınlatan bir ışık gibidir çocuklar. Masal bitip o ışık kapandığında biz de tatlı rüyalara dalarız. E ne de olsa hayat da bir masal gibidir. Ne kadar uzun olduğu değil, nasıl yaşandığı önemlidir demişler. Masallarla büyümek dileğiyle Tuğba öğretmeninizden sevgiler. Hoşça kalın. Merhaba çocuklar. Masal masal maniki, yolda saydım on iki. Bugünkü masalımızın adı Kıymetli Tuz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Tilkiler berber iken, kuzular tellal iken. Ben dayımın beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Tıngır elek, tıngır felek demişler. Bu masalı da şöyle anlatmışlar. Bir zamanlar bir padişah ile üç kızı varmış. Bir gün bu padişah kızlarını başına toplamış.
Beni ne kadar seversiniz?
Demiş. En büyük kızı
Dünyalar kadar.
Ortanca kızı kucak kadar. Küçük kızı da tuz kadar severim demiş. Padişah küçük kızın cevabına çok sinirlenmiş.
İnsan hiç tuz kadar sevilir mi?
Demiş. Ardından küçük kızını muhafızlara teslim etmiş. Muhafızlar küçük kızı kolundan tuttukları gibi zindana atmışlar.
Küçük kızın zindanda yatmasına dayanamayan bir muhafız onu gizlice zindandan çıkarıp saraydan uzaklaştırmış. Küçük kız yollara düşmüş. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere, tepe, düz gitmiş. Bir köye ulaşmış. Güzelliği dilden dile yayılan çok güzel bir kız olmuş. Büyümüş. Kısmet bu ya. Bir başka padişahın oğluyla evlenmiş. Aradan bir hayli zaman geçmiş. Başından geçenleri kocasına anlatmış. Babamları yemeğe çağıralım demiş. Kocası da olur demiş. Gereken hazırlıklar yapılmış, padişah babası ziyafete çağrılmış. Kızın padişah babası söylenen günde avanesiyle birlikte ziyafete gelmiş. Padişah ve beraberindekiler sofraya oturduğunda yemekler sırayla gelmeye başlamış. Ama kız aşçısına bütün yemeklerin tuzsuz olmasını tembih etmiş. Padişah hangi yemeğe saldırdıysa eli sürekli geri gitmiş. Yemeklerin hiçbirini yiyememiş. O sırada küçük kızı padişahın sofrasından ayağa fırlamış. Padişahım, duyduğuma göre sen küçük kızını seni tuz kadar seviyormuş dediği için zindanlara attırmışsın. Padişahın söz söylemesine fırsat vermeden işte o küçük kız benim demiş. Ve bütün yemekleri tuzsuz yaptırdığını söylemiş. Tuzsuz yaptırdım ki kıymetimi anlayasın sözlerini eklemiş. Padişah yaptığından utanarak küçük kızının boynuna sarılıp ondan af dilemiş. Ve küçücük bir tuzun bile ne kadar kıymetli olduğunu anlamış. Evet çocuklar, masalımız burada sona erdi. Bazen çok büyük şeyler değil de küçücük şeyler de hayatımızda çok kıymetli olabiliyor, değil mi? İsterseniz sizin hayatınızda en küçük ve en kıymetli olan şey nedir diye düşünebilirsiniz. Dilerseniz bu masalın sonunu kendi istediğiniz gibi değiştirip yazabilirsiniz. Ya da padişahın kızlarının, padişahın ve tuzun yer aldığı bu masalı resmedebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.